Sandro Ramirez'e, Sandro Ramirez. Las Palmas öne geçti. kırk dokuzuncu dakikada Sandro Ramirez'in golüyle perdeyi açıyor konuk ekip. Barcelona'da beraberlik çabaları var. Rafinha. Rafinha. bir bir. altmış birde Barça skoru eşitledi.
Barcelona sahasında Leganes'le karşı karşıya geliyor. Golden Boy ödülü Lamine Yamal'ın ellerinde. Maçta ilk dakikalar atakta olan Leganes ceza sahası içinde Munir karşı karşıya. Munir kaleci Peña'yı geçemiyor. Munir'le tehlikeli geldiler. Köşe vuruşunu Oscar Rodriguez kullandı. Sergio Gonzalez. Dördüncü dakika Leganes bir sıfır önde. Köşe vuruşundan golü buluyor Leganes. İşte Sergio Gonzalez onun golü. Gol farklı açılardan ekranlarda. Soldan Balde ile geliyor Barcelona. Savunma ardından Rafinha ceza sahası içinde ortaya çevirdi. Lewandowski, kaleci Dimitrovic. Rafinha, Lewandowski, Dimitrovic başarılı. Neyo ve Lamine Yamal. Pozisyon ekranda.
Müdahale var. Topu tehlike bölgesinden böyle uzaklaştırdı Barcelonalı oyuncular. Ev sahibi ekip geliyor bu kez. Cillessen gole izin vermedi. Sonrasında ona yapılan hareket için faul kararı var.
Futbolcular. Gelişen Barcelona atağı ceza sahası içi Lewandowski dokunamadı. Rafinha açısı dar, vuruşu son anda savunma. Gallagher bu pozisyonda gole izin vermiyor. Rafinha orta uzak nokta ceza sahası için mutlak fırsat kaçtı. Fermin Lopez. Barcelona golü çok yaklaştı ve penaltı beklediler. Sol kanattan geliyor Barcelona, orta ceza sahası. Uzak nokta Inigo Martinez vuruyor. Oblak. Inigo Martinez ve Oblak. Paslaşarak kullandı köşe vuruşunu Rafinha. Orta kafa vuruşu dışarıya. Gavi kafa vuruşunun sahibi. Ve maçta yirmi dokuzuncu dakika Pedri, Gavi harika bir dönüş. Pedri bitirdi bir sıfır. Barcelona bir sıfır öne geçiyor.
Katalanların genç yıldızları sahnede. Pedri, Gavi'den Zidane dönüşü ve Pedri'nin golü. Barcelona Atletico Madrid karşısında bir sıfır önde. Atletico Madrid on sekiz yıldır deplasmanda yenemiyor Barcelona'yı bu maça kadar. Atletico savunmasında hatalar. Pedri pasını verdi, ceza sahası gol pozisyonu. Fermin Lopez vuruyor ama Oblak kalesini gole kapattı. Bir başka atak, Pedri çok güzel bir pas. Rafinha karşı karşıya, aşırtma bir vuruş, top direkten geri geldi. Pozisyonun devamı, sonuç yok. İşte Rafinha Oblak'ın üstünden aşırttı, üst direkten geri geldi. Sol kanattan geliyor Atletico Madrid, ceza sahası içi, savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Vuruş ve gol! Rodrigo de Paul, altmışıncı dakika, durum bir bir. Atletico Madrid beraberliği yakaladı. Rodrigo de Paul golü sahibi. Barcelona bastırıyor ceza sahası, mutlak fırsat, Lewandowski zor olanı başarıyor. Ferran Torres, ardından Lewandowski, fırsat kaçtı Barcelona adına. Yarı sahasından çıkarken top kaybı yapıyor Barcelonalı futbolcular. Uzak mesafe, güzel bir pas, gol pozisyonu, kaleci Peña. İşte pozisyon Barrios ve Peña. Balde, iyi paslaşmalar, Olmo ceza sahası, Olmo dışarı gönderiyor. Barcelona fırsatı kaçırdı Olmo'yla. Orta alanda Pedri milimetrik paslar atıyor. Ceza sahası içi. Karşı karşıya pozisyon. Bu pozisyondan da Rafinha istediğini alamadı. Oblak kapattı. Akın akın geliyor Barcelona. Olmo ceza sahası içi. Mutlak fırsat. Yine Oblak, yine Oblak. İşte Olmo. Burada da sonuç çıkmıyor. Ve Rodrigo Paul'la geliyor Atletico Madrid. Güzel paslaşmalar. Oyuna sonradan giren Molina aldı at diyor. Alexander Sörloth bitiriyor iki bir. Maçı da Atletico Madrid iki bir kazanıp on sekiz yıllık özlemi dindiriyor ve liderliğe yükseliyor.
Hugo Alvarez. Hugo Alvarez. seksen dörtte farkı bire indiren Celta seksen altıda eşitlik sayısını kaydediyor. Javier Rodriguez böyle bıraktı Alvarez'e. Hugo Alvarez çekti topu, gol vuruşunu yaptı. Celta iki sıfır geriye düştüğü maçta beraberliği yakalıyor.
Mücadelede son bölümler oynanıyor. Orta geldi. Vuruş kaleci Peña. Borja Iglesias gole yaklaştı. Maçın sonucu Celta Vigo iki, Barcelona iki. Açılardan tekrar tekrar görüntüye geldi. Ev sahibi takımın atakları devam ediyor. Kaleci gole izin vermedi. Ter Stegen ekranda sakatlığı sebebiyle forma giyemiyor. Barcelona'nın tecrübeli kalecisi. Dakika altmış yedi. Ceza alanı içinde tehlike. Golü atan oyuncu Fabio Silva. Las Palmas bir kez daha öne geçiyor Fabio Silva'nın golüyle. Barcelona son bölümde baskısını arttırıyor. Lamine Yamal'ın vuruşunda kaleci başarılı. Cillessen gole izin vermedi. Rafinha. Rafinha vurdu Cillessen. Las Palmas Barcelona'yı deplasmanda iki bir mağlup ediyor. Pozisyonu, faul kararı var. Hakem oyunu durdurdu. Barcelona lehine faul kararı söz konusu. Avantajı oynattı hakem. Balde'nin yerde kaldığı pozisyon görüntüdeydi. Oyuna devam edemedi Balde, yerini Gerard Martin'e bıraktı. yirmi beşinci dakikada gerçekleşti bu değişiklik. Robert Lewandowski. Lewandowski'den pas. Pedri'nin vuruşu kaleci. İkinci pozisyon. Top Rafinha'da kaldı ama orada bayrak havada. Orta alanda mücadele sonrası top Barcelona'da kaldı. Rafinha ceza alanında. Rafinha vurdu, top direkten dışarıda. Offside bekliyordu Las Palmas savunması. İlk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci devrede
Barcelona sağlı sollu ataklarla geliyor ama Yamal istediği gibi bir vuruş yapamadı.
İkinci yarıdan görüntüler. Barcelona yükleniyor. Olmo, Kunde gol pozisyonu dışarıya. Kunde istediğini yapamadı. Olmo pasını vermişti. Bir başka atak yine Kunde. Ceza sahası içi yatarak müdahale. Kunde penaltı bekledi ama maçın hakemi Alejandro Gonzalez aynı fikirde değil. Kunde'nin yerde kaldığı pozisyon. Barcelona'nın gol arayışı sürüyor. Rafinha güzel bir pas. Torres koşuyor ama savunma son anda araya giriyor. Ferran Torres ekranda. Rafinha. Yine Barcelona yükleniyor. Güzel bir pas Torres'ten. Kunde! İstediği vuruşu yapamadı, dışarıya attı Kunde. Net fırsatları harcıyor Barcelona. Kunde'nin vuruşu. Yükleniyor yine Barcelona. Kunde indirdi. Ceza sahası içi. Yerden vuruş savunmadan sekiyor. Barcelona bir sıfır geride ve Rafinha bu pozisyonda yerde kalıyor. Hakem Alejandro Gonzalez serbest vuruş kararı verdi. Free gole çeviremiyor Rafinha. Barcelona bir sıfır kaybediyor.